Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni Fall Guys videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün yanımda yine sadece Uygar var. Baskın yapan oyuncumuz bu sefer videonun başında geldi yanımıza. Ee, bu arada geçen video ben Uygar gelince kafam karışmış. Günün kelimesini söylememişim. O konuda özür dilerim. Bugün kelimesini unutmadan direkt şimdi söyleyeceğim. Ama kelimeyi yine Uygar belirlesin. Uygar, kelime ne olsun kanka? Bekliyoruz. Ne? Tamam kanka. Ee, gençler Uygar kelimemizi bu maçtan sonra söyleyecekmiş. Burada bugün oyun dolmuyor ya. Hiç dolmuyor kanka bugün oyun. Dol artık. Yeter. Kanka benim bugün çektiğim videoda elli dokuz oldu, tamam mı? Böyle yarım saat elli dokuzda kaldı. İzlersin onu üçüncü bölümde. üçüncü bölüm çok komikti ya. Abuk subuk yerlere takıldım. Bu haritayı sevmeye başladım ya ben. Şu ikinci aşama dışı, ya ilk iki aşama dışında ben de seviyorum. Silindir ve dönen çarklar dışında. Sabotaj var. Uygar telefonunu sessiz al. Lütfen. Ya yine hile. Kanka o bence hileyle alakası yok. Bence o adam hot dog olduğu için bence uçabiliyor. Ee, yok kanka. Olmuyor kanka, o olmuyor. Onu çok denedim ya. Bir sürü konuşma sitesi denedim. Meet denedim, Zoom denedim. Dediğim gibi bir ara demiştim ya, en kötü ihtimal telefonu hoparlörün önüne koyacağız. Onu videodan sonra konuşuruz kanka biz seninle. Ya. Kanka ben büyük ihtimalle geçtim. Geçtim. Aa, Felix geldi. Gençler biz videodayız. Video çekiyoruz. Ya Felix videoyu niye basıyorsun? Bugün iki video çektim. Birini Uygar bastı, birini sen. Bir salın ben de çekeyim videomu ya. Uygar sen geçtin mi? Aynen. Arkadaşlar ikinci bölümdeyiz. Gelebilirsin ama oyunun ortasındayız. Aa, ben bunu çok istiyordum. Futbol.
Ha bu değil. Kanka benim istediğim bu değil ya. Kanka benim dediğim şey futbol, bu topları kendi yerine almaca. Doğru. Bu değil benim istediğim. Aynen öyle. Kanka sen çok tipsiz gözüküyorsun. Uygar sen gri gözüküyorsun. Kanka bu oyunda da mı böyle topu tutarak falan kendi rengimiz mi yapıyoruz? Nasıl? Kanka şu an en az top bizde ama eğlenmek istemiyorum ben. O zaman kanka ben kanka ben oturacağım, siz topları toplayın. Gençler bu arada ben e, hile kurulumunu öğrendim. İsterseniz bir bölümde hile açabiliriz. Bir bölüme özel. Yok ya, bir videoya özel açsak bir şey olmaz. Kanka bir top daha alalım hadi, bir top. Hayır. Kanka. Kanka dur. Kanka dur dur dur. Öndeyiz. Bitti. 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 Huh. Arkadaşlar böyle bir comeback yok. Uygar. Nasıl? Ya maç bitmişti ama. Ya kaybettik ya, kaybettik. Ah be. Hadi gençler. Felix sana davet atıyorum. Felix ya videonun yarısında yoksun. <laughs> Sonraya gerek yok. Neyse Uygar hadi hazır ver. Kanka ne yapıyorsun?
Ha, gençler Uygar günün kelimesini söylüyor. Ney? Kelime ney? Uygar. Kelime ne Uygar? Uygar kelime ne Uygar? Ney? Kanka bu ne? Ya yarı ananas mı?
Buğra baban dizi açıyormuş anneciğim.
Kanka günün kelimesini söyle. Günün kelimesini ben söylüyorum. Mor gagalı kuş. Kanka bir maç daha atalım ben. Bir maç daha atalım, videoyu bitirelim. Biliyorum kanka, bugünlük öyle olsun, hadi hızlı. Biz zaten aynı oyundayız. Sen benimle aynı oyundasın. Kanka açılmasını bekliyorum, ne yapayım? Konuşalım. Sohbet edelim. Ee, yani konuları anlatayım. Ee, yorumlara challenge yazmayı unutmayın. Hiçbir challenge verilmedi şu an. Yani verildi de biz yapmadık. Yarınki videoyu challenge'lara özel yapacağım. Yarın saat challenge yapacağız. Hadi başla. Kanka sen en öndesin. Aynen. Ben üçüncü sıradayım. Ben direkt aşağı atlıyorum.
Çok ters yönden gittim. Şu an elli kişiyle birden kapışıyorum biliyor musun? Çarkları döndürmek için elli kişi bir yönetiyor, ben bir yönetiyorum. Kim yener ben. Oha, topların orada ne oluyor? <laughs> Ya. Ben elendim. Sen de geçemedin ki. Geçtin mi? Ben çıktım. Neyse, bugünkü videomuz kısa oldu arkadaşlar. on dakika oldu. Zaten bugün bir video daha atmıştım. Onu izleyebilirsiniz. Ee, hepinizi seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay diyeceğim de kanka bir on saniye bekleyeyim de on dakika olsun, bekle. Bekliyoruz. İsterseniz şimdi, siz şimdi çıkabilirsiniz. Lobide bekliyoruz şu an. Hepinize bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.